Oyunumuz başlamak üzere. Lütfen cep telefonlarınızı kapalı konuma getiriniz. İyi seyirler.
10 Kasım 1938. Üsküdar'da bomboş bir sokak. İkindi yağmurlarından mıdır, gözyaşlarından mıdır bilinmez. Sokak ıslak. Sokağın iki yanında iki sıra servi. Yemyeşil perdeleriyle örtüyordu sanki köşedeki taş merdivenli evi. Taş merdivende oturan çocuğun doğum günüydü bugün. Gözlerinde bir heyecan, bir sevinç, bir hüzün. Atayı son yolculuğuna uğurlamak için giden babasını bekliyordu. Derken sokağın başında göründü babası. Babanın gözleri dolu dolu, mecalsizce iki yana düşmüş eli kolu. Zoraki gülümseyerek tuttu çocuğun elinden ve girdiler eve. Babanın koltuğunun altında bir çerçeve. Ağır, sakin, bilge adımlarla yürüdü ve astı çerçeveyi duvara. Uzun uzun baktı çerçevedeki fotoğrafa. Sonra çekildi birkaç adım geri, saygıyla selam durdu fotoğraftaki adama. Sonra döndü çocuğa. İyi ki doğdun. Bugün senin doğum günün kutlu olsun dedi. Bu fotoğraf hediye sana. Çocuk şaşırdı. O oyuncak bekliyordu. Ama niye? Yutkundu baba. Bu fotoğraftaki adam gibi, bu fotoğraftaki adam gibi yokluktan varlık, karanlıktan aydınlıklar yap diye. Bu fotoğrafa iyi bak, iyi oku ve vatanın geleceğini onun gibi doku diye dedi. Çocuk merakla baktı fotoğrafa.
Kim bu adam? Baba vakurca başını okşadı çocuğun. O adam, adam. O adam atam, atamız. Baba, atamızın başında güneş parlıyor. Öyleyse o güneş başlı adam. O gece alıp dizlerine çocuğunu bildiği en güzel, en gerçek masalı anlattı baba fotoğraftaki adama. Ve çocuk ağır ağır dalarken uykuya dudaklarından dökülüverdi. Güneş başlı atam.
Selanik'te gün doğdu.
Yıkayıverdi ayaz yüklü bulutları kış güneşi.
Ve Islahane Caddesi'nde yankılandı bir bebek sesi. Ali Rıza Efendi pür telaş, göğsüne sığmıyor nefesi.
Güneşle birlikte doğan, güne eş, güneş başlı bir oğlan.
Elleri küçücük, gövdesi bir yumruk kadar, yüreği kıpır kıpır.
Ve gözleri bir çift pırıl pırıl mavi boncuk. Bir çift koca koca mavi dünya.
Ve Zübeyde Ana.
Alnı domur domur tere batmış. Yüzünde yorgun bir mutluluk, dilinde dua.
Kucağında nur topu Mustafa.
Sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, Sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin. Güneşi gösterensin, güneşi gösterensin. Şimdi çiçekler büyüyorsa, güneşli toprağında. Şimdi çocuklar yürüyorsa, çiçekli yollarında.